Değerli Esenyurt Belediye Başkanımız, hemşerimiz Kemal Deniz Bozkurt aramızda. Kendisine hoş geldin diyoruz. Onur duyduk, sağ olsun. Burada bir kısaca değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, kısaca çok zamanınızı almadan gündemle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, gündemde olduğu için diyorum. Dün, evvelsi gün Göle'de ve Köprülü beldesi Canıbek Yaylası'nda ve de Ardahan'ın merkez köyü Bağdeşen'de bir festival gerçekleşti. Ama bu festivallerle ilgili biz burukuz. Demiyorum onları da yasaklaydılar çünkü biz yasaklara karşıyız. Ama bunu burada bu vesileyle tekrar dile getiriyorum. 22 Haziran ve 6 Temmuz arasındaki yasak Ardahan'da ilktir ve kötü bir şey yapılmıştır. Çok kötü bir şey yapılmıştır. Ardahan'a çok büyük bir kötülük yapılmıştır. Bırakın ticari yanını, bırakın insanların birbirleriyle tanışmasını, memleketine gelmesini, dışarıdan Ardahan'ın görüntüsünü bozma amaçlıdır. Bu nifaktır. Resmen Ardahan'ı karıştırmaktır. Ne vardı 22 Haziran'da arkadaşlar? Hatırlayalım. 24. Ardahan'ın değeri olan yazarımız, 12 Eylül faşizmine gerçekten direnen, en büyük saygım da ondandır. Sayın burada rahmetle anıyorum Dursun Akçam'ı. O direnişinden dolayı bir vakıf kuruldu burada. Ailesine de teşekkür ediyorum. Panel bile yasaktır yazmış yasağa valilik. <laughs> Panel. Ya bu ne biçim bir anlayış? Bu ne kadar düşmanca bir anlayış? Ne vardı? Dursun Akçam günleri vardı. Ne vardı? Kitaplar tanıtılacaktı, söyleşiler yapılacaktı. Ardahan tanıtılacaktı değil mi? Şiirler okunacaktı. Buna bile karşılar. Buna bile sabırları yok. Sonra ne vardı? Aynı hafta sonu Hanak Ümit Kaftancı'yı anma ve Aşık Mazlumi Festivali vardı arkadaşlar. Onu da yasakladılar. Niye? Orada Ümit Kaftancıoğlu var, orada Mazlumu var, orada halk var, orada doğru konuşulacak diye onu da yasakladılar. Peki akabinde ne vardı? Damal İlçemizde Atatürk'ün izinde, gölgesinde bütün Türkiye'nin dikkatle izlediği, bütün tarafsız kanalların canlı verdiği bir Atatürk'ün izinde, gölgesinde festivali vardı. Atatürk'e de tahammüller yok. Her ne kadar takiye yapsalar, Atatürk filan deseler ama ona da tahammüller yok. Ama şunu bilmiyorlar ki korkunun ecele faydası yok. Peki akabinde ne vardı? Yine aynı gün, yine aynı gün Hoçvan Hasköy Dernekler Federasyonu'nun festivali vardı. Ve bakın uzun yıllardır Ardahan'da bırakınız bir terör eylemini, asayiş olayı bile yok arkadaşlar. Asayiş olayı bile yok. Kayıtlara bakabilirsiniz. Bunu buradan, bu kararın yanlış, siyasi ve kasıtlı olduğunu buradan açıklıyorum ve kınıyorum. Bunun bedelini ödemek zorundadırlar. Ama ne oldu sonra? Bir hafta sonra Gölefest tabii ki olsun. Tabii ki kesinlikle hiçbir yerin yasaklanmasına, hiçbir düşüncenin yasaklanmasına tahammül edemeyiz. Ve ne oldu? Onlara izin verildi. Geldiler, döküldüler, kendilerine mal etmeye çalıştılar ama onu da edemediler. Çünkü artık halk bunu anlıyor, biliyor. Canibekani, Bağdeşen sanki Ardahan'dan ayrı bir yer eyalet mi arkadaşlar? <laughs> Burada köy. Bülbülen Yaylası'nda şey yapıldı ama hiçbir sakınca yok. Bunu buradan kınıyorum. Yine değerli arkadaşlarım, bir 15 Temmuz hemen geçirdik. 15 Temmuz'u propaganda malzemesi yapıyorlar. Bizden bu samimiyetsizliğe inanmamızı beklemesinler. Ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp 15 Temmuz Milli Birlik Günü'nde diğer partilere sataşıyor. Onu bayramlıktan çıkarıyor. Bayram olmaktan çıkarıyor. Bayramsa bayram gibi kutlayın. Bakın bizim genel başkanımız o bayramla ilgili yazdığı mesajı burada okuyacağım. Örnek olsun diye. Onun açıklamasına bakın. Hepiniz izlediniz Cumhurbaşkanı'nın Saraçhane'deki mitingini. Hakaretten, küfürden, kınamadan, küçük kibirden başka bir şey göremezsiniz. Sayın Genel Başkanımızın attığı mesaj şu. 15 Temmuz 2016'da demokrasiye ve milleti kasteden hain terör örgütünün lanetliyorum. 251 şehidimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Sadece sonuçları konuşularak değil, ülkeyi bu noktaya getiren herkes hesap verdiğinde hak yerini bulmuş, adalet sağlamış olacak diyor. Değil mi? Bu bir mesaj. Kimseyi kınama yok, kimseye hakaret yok, bana oy verin yok bunda.
Ve ilginç bir şey var. O valilik hepimizin valiliğidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin valiliğidir. Öyle biliriz, öyle görürüz, öyle de görmek istiyoruz. Valiliğin yazdığı şeye bakın. Millet uğruna, destan uğruna, yarınlarımız uğruna ve 2023 uğruna. 2023 ne arkadaşlar? Seçim. 2023'teki seçimi kastediyor. Bunu da kınıyoruz. Bütün bu halkın 84 milyonun verdiği vergilerle o vali maaş alıyor. O valiler, onun için bunları belirtmek istedim değerli basın mensuplarıma ve hakkaniyet istiyoruz arkadaşlar. Bunu kamuoyu bilsin, anlatmamız lazım. Bu bir haksızlıktır. Bu Ardahan'a yapılmış en kötü, en kötü bir kötülüktür. Göle'yi Damal'dan koparamaz kimse. Göle'yi Ardahan'dan kimse koparamaz. Hanak'tan, Çıldır'dan, Posof'tan koparamaz. Ardahan bir bütündür. Biz bütün Ardahan'a, bütün ilçelerimize sahip çıkıyoruz. Hepsi bizimdir. Ve yine altısına kadar niye yasakladılar? Biz, başkanım da biliyor, bir söylenti tasarlanıyordu. Biri ile altısı arasında Sayın İBB Başkanımız Ekrem İmamoğlu burada sağ olsun katkılarıyla başkanımın ve İBB Başkanımın ve Genel Başkanımın katkılarıyla yapılan bir otogar var. Onun açılışını yetiştirebilseydik yapacaktık. Onu da altısına da oraya onun için getirdiler. Ekrem İmamoğlu gelmesin diye. Dediğim gibi korkunun ecele faydası yok. Değerli arkadaşlar, iki başkanımız burada. Ardahan Başkanımız ve Esenyurt Başkanımız. İkisiyle de gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Çok güzel hizmetler yapıyorlar. İki başkanımız da sorunlu belediyeler olmasına rağmen, hizmetin çok eksik olduğu belediyeler olmasına rağmen çok ciddi hizmetler, çok ciddi çalışmalar, projeler gerçekleştiriyorlar. Kendilerine sizin huzurunuzda, kamuoyunda kendilerine teşekkür ediyorum.
Değerli Ardahanlı hemşerilerim, burada sizinle beraber olmak çok güzel. Ben de tabii bu toprakların yetiştirdiği, büyüttüğü çocuklarından bir tanesiyim. Ardahan doğumluyum ben de, Göle doğumluyum. Bizim tabii eğer bugün bizde bir şey varsa o burada aldığımız eğitimden, burada aldıklarımızdan dolayı onları yapabiliyoruz. Dolayısıyla 70'li yıllarda aslında ben 70'li yılların çocuğu olduğum için net hatırlıyorum. O gün bize verilen değerlerle bir şey yaptıysak yapabilmişizdir. Şimdi başkanım söylerken festivalleri yasaklamak, siyasi sahiplerle bölmek ya da bir yere müsaade edip bir yerin siyasi düşüncesine, inancına göre izin verip diğer yere vermemek bu akıl alır şeyler değil. Türkiye'ye bunun bir faydası yok.
Buradan illeri, ilçeleri, insanları ayrıştırmak da mümkün değil. Yani aslında bunu yapmak isteyenler, yapanların da bunu anlaması lazım. Bunun bir işe yaramadığını zaten görecekler, görüyorlar. Başkanımın söylediği gibi Göle de bizim, Çıldır da bizim, Damal da bizim, Hanak da bizim, Posof da bizim, Ardahan Merkez de bizim, bu Hasköy de bizim. Bunu ayrıştırmak mümkün değildir. Bu yöntemin bize bir faydası da yok. Dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. Dünyanın en güzel coğrafyaları bize ait. Yani Karadeniz'i başka bir güzel, Orta Anadolu'su başka bir güzel, Güneydoğu'su, Ege'si, Akdeniz'i, Doğu Anadolu'su hepsi ayrı ayrı güzellikler. Tabii ben burada doğduğum için belki bana daha güzel geliyor olabilir ama Ardahan'da başka bir güzel. Ama maalesef yıllardır planlama yapmamak ya da yanlış planlama yapmaktan kaynaklanan nedenlerden dolayı bu coğrafyalar atıl hale geldi. Kullanılamaz hale geldi. Ve dolayısıyla insanlar bunlar buralardan göç edip kendilerine benim ailemde olduğu gibi başka bölgelerde yaşama tutunmak için göç ettiler. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Bunun altındaki nedenler bugüne kadar yapılan, bugün başkanımın da serzenişte bulunduğu nedenler. Biz hep beraber olmak zorundayız. Birbirimizi olduğumuz gibi kabul edip, birbirimize destek verip bu ülkenin kaynaklarına, insan kaynağına, yeraltı kaynağına, yerüstü kaynağına sahip çıkıp bunları doğru kullanmak zorundayız. Aksi takdirde o zaman ülkemizin dışındaki ülkelerle rekabet etme şansımız kalmaz. Sömürge devletine dönmek zorunda kalırız. Yani düşünün ki içinde bulunduğumuz durumda tükettiğimiz ekmeğin buğdayının tohumunu biz üretmiyoruz. Ya da tükettiğimiz eti dışarıdan ithal etmek zorunda kalıyoruz. Ama burada meralar boş. Neden? Yanlış planlama, yanlış yapılan işler, işin irdelenmeden konuşulması, planlanmasından ya da planlanmamasından kaynaklanıyor. Biz sürekli bence beceriksiz siyasetçilerin ürettiği yanlış işlerden dolayı ayrışıyoruz, ayrıştırılmak isteniyoruz. Kökenimize göre ayrıştırılmak isteniyoruz. Kıyafet tercihimize göre ayrıştırılmak isteniyoruz. Efendim inancımıza, kimliğimize göre ayrıştırılmak isteniyoruz. Ama bunun Türkiye'yi bir yere götürmediğini, getirmediğini hep beraber yaşayarak görüyoruz. Ben Türkiye'de yaşayan herkesin bir diğeri kadar, en az bir diğeri kadar eşit olduğunu, eşit olması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içinde yaşayan herkes bu ülkenin birinci sınıf vatandaşıdır, öyle olmalıdır, öyle kalmalıdır. Herkesin de bunu öyle kabul etmesi zorunluluktur. Aksi takdirde bu ülke içinde barış, birlik içinde yaşayamayız. Bir ayrıştırma politikası olduğunda güvensizlik oluşur. Güvensizlik oluştuğunda da kendimizi bu topraklara ait hissetmeyiz. Bunun bir an önce sonlandırılması gerekiyor. Bir an önce sonlandırılması gerekiyor.
Ve yüzümüzü doğduğumuz topraklara dönmek zorundayız. Ben öyle düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte her ne kadar Esenyurt Belediye Başkanı olsam da oranın da yapısını oluşturan Türkiye'nin değişik bölgelerinden gelen insanlar tarafından oluşturuluyor. Kars Ardahan Iğdır bölgesi de yaklaşık %17'lik bir bölümünü oluşturuyor. Dolayısıyla bizim bu topraklara benim en azından Esenyurt'un oluşturduğu kişilerden dolayı borcumuz var. Buraya dönmek zorundayız. Ama aynı zamanda Türkiye'nin üretimini arttırmak için, hayvancılığın geliştirilmesi için bir bakir toprak, burası bir cennet. Buraların tekrar 70'li yıllarda ve daha öncesinde en az onun kadar bulunduğu seviyeye getirilmesi için bir şeyler yapmamız lazım. Bizim yaptığımız birçok çalışma var. İnşallah bu çalışmaları nitelikli hale getirip kamuoyuyla paylaşacağız. Şu anda onun analizleri yapılıyor, incelemeleri yapılıyor. Bu bölgelerde neler yapabiliriz? Esenyurtluların en azından bu bölgedeki nitelikli gıdalardan nasıl faydalanacağının analizini yapıyoruz. Dolayısıyla hem Esenyurtlulara, İstanbullulara hem de Ardahanlılara, Karslılara, Iğdırlılara ve bunun çeperindeki aynı üretim ilişkileri içinde olan Erzurum, Ağrı, belki başka birçok ilçenin de örnek alacağı ya da faydalanacağı bir takım çalışmalar devam edecek. Ben Sayın Başkanıma, başkanlarıma teşekkür ediyorum. Burada ağırlanmış olmaktan sizlere teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Bir tek şeyi sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Bizim artık bu kısır çekişmelerden bir kenara bırakıp bunu, siyasi ayrışmaları bir kenara bırakıp bu tartışmaları, gereksiz, anlamsız tartışmaları bir kenara bırakıp sorunlarımız üzerinden konuşmaya başlamamız lazım. Yani çocuklarımızın yurt dışına gitmemesi için ne yapmamız gerektiğini konuşmamız lazım. Sağlıklı gıda tüketmek için neyi üretmemiz, nasıl üretmemiz gerektiğini konuşmamız lazım. Bizim sosyolojik ayrışmaları önlemek için birlik beraberlik içinde nasıl olmamız gerektiğini konuşmamız lazım. Bu insanların, bu ülke sınırları içinde yaşayan herkesin kendini ülkenin birinci sınıf vatandaşı görmesi için ne yapmamız gerektiğini konuşmamız lazım. Varsa yanlış davranışlarımız onlardan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Ayrışmak değil, birleşmek için irade koymak, bunu tartışmak, bunu konuşmamız lazım. Bunu yaptığımızda ben inanıyorum ki çok kısa bir süre içinde yaşadığımız sorunların birçoğunu hızlı bir şekilde bertaraf edip önümüze daha umutla bakacağımızı biliyorum. Zaten toplumsal bir dönüşüm var. Benim gördüğüm, buraya gelirken Karadeniz'in değişik ilçelerine, illerine gittim. İç Anadolu bölgesinin değişik ilçelerine, illerine giderek geldik buraya. Ve gördüm ki toplum artık bıktı. Bunlardan bıktı ve bir birleşmek, bir olmak, hemhal olmak, birbirini anlamak, el ele tutuşmak istiyor. Bunun ışığını da görüyoruz ve inşallah 2023 destansı hedefi Türkiye'nin ihtiyacı olduğu şekile dönüşecektir. Ben buna inanıyorum. Ve hep beraber daha çakmak çakmak geleceğe gözlerimizle bakacağız. Birbirimizi görünce mutlu olacağız. Daha mutlu olacağımızı ve yaşama daha umutla tutunacağımızı düşünüyorum. Biz de üzerimize düşen ne varsa Esenyurt Belediyesi olarak, Kemal Deniz Bozkurt olarak ben doğduğum topraklara yapabileceğim ne varsa bu konuda da çalışmalar yapıyorum, yapmaya devam edeceğim. Hep beraber güzelliklerde buluşmak üzere hepinize saygılar sunuyorum.